Herkese merhabalar. Bugün Kilis Lisesi sınıfımızdan sesleniyoruz sizlere sevgili gençler. Bugün konumuz futbol oyun kuralları. Bu oyun kurallarında sizlere futbolun tarihçesinden bahsedeceğim. Futboldaki kişi sayıları, futboldaki süreyi, bunun yanında saha bilgisi ve saha ölçülerinden size bahsedeceğim. Tarihçesine başlarsak bu eski yıllara dayanmaktadır. Bunu Yunanistan'da görebiliriz, Mısır'da görebiliriz. Eski Türk devletlerinde tepük diye görebiliriz. Ya da Çin kaynaklarında ya da milattan önce Mısır kaynaklarında görebiliriz. Ama hiçbir zaman kural konulmadığı için futbolun bir tarihçesi hiçbir zaman olmamış, bir zamanı konulmamış. Ta ki İngilizler Cambridge kurallarını getirene kadar futbola bir kural konulmamış. Ve futbola kuralı İngilizler getirdiği için biz de diyoruz ki futbolun beşiği İngiltere ve Cambridge kurallarıyla bunları bize sunmuşlar. Bunun yanında ilk futbol kulübü yine İngiltere'de Sheffield Futbol Kulübü olarak dünyaya kazandırılmış. Bu kulüp kendi arasında önce maç yapmış, ardından kulüp kuranlarla birbirine maç yapmış. Daha sonra ise yapılan maçlar gelen kulüplerle devam etmiştir. Türkiye'ye döndüğümüzde ise Türkiye'deki ilk futbol kulübümüz Siyah Çoraplılar Futbol Kulübü'dür. 1901 yılında kurulmuş olan bir kulübümüzdür. Şimdi ise sevgili gençler, futbol sahasında kaç kişi olur oyuncu ve süreyi size bahsetmek isterim. Futbol sahasında bir takımda toplamda 10 oyuncu, bir kaleci olmak üzere sahanın içerisinde 11 oyuncudan oluşur. Yedeklerde ise 7 yedek olma zorunluluğu vardır. Toplamda ise bir kadroya toplamda 18 kişi ya da 18 futbolcuyu yazabiliriz. Değişim konusuna gelirsek pandemiden önce toplamda 3 değişiklik hakkımız varken şimdi ise toplamda bir takımın 5 tane oyuncu değişiklik hakkı bulunmaktadır. Bunun yanında biz bir sahaya çıktığımızda toplamda 7 oyuncuyla beraber maça başlayabiliriz. Yalnız bir kuralımız var. Eğer ki sahadaki bir oyuncumuz kırmızı kart görür ise 6 kişiye düştüğümüz anda hükmen 3-0 Malum sayılırız. Bunun yanında saatinden biraz da dakikasından bahsedelim. Toplamda 45 dakikalık iki yarıdan oluşur. 15 dakika molamız vardır, dinlenme, ara vardır. Bunun yanında ilk devre ve ikinci devrenin sonuna dördüncü hakem tarafından topun oyunda kalmadığı süre eklenerek baş hakem tarafından bu gerekiyorsa birinci devrenin sonunda ise fazlalık eklenir. Bu ikinci devrenin sonunda ise yine fazlalık eklenerek süre bitirilir. Şimdi ise sizlerle saha ölçüleri ve saha bilgilendirmesine geçiyoruz. Saha isimlendirmesinde taralı bölgeye biz taş çizgisi derken enine uzunluğa ise burada kale çizgisi diyoruz. Sahamız dikdörtgen olma zorunluluğu var. Sahayı iki yarıya ayıran ortadan paralel şekilde uzanan çizgiye yarı saha çizgisi diyoruz. Kalenin hemen önündeki dikdörtgenden oluşan taralı alanımıza ise kale alanı çizgisi ve hemen önünde bulunan yine dikdörtgen taralı alan kısmına ise biz ceza alanı çizgisi diyoruz. Buradaki alanı ise penaltı noktası diyoruz. Genel saha ölçülerinden bahsetmek gerekirse orta sahanın çapı 9 metre 15 santim, ceza alanının ölçüleri ise 40.3 metreye 16.5 metredir. Penaltı noktasının ceza alanı yayına olan uzaklığı 9 metre 15 santim, penaltı noktasının kaleye olan uzaklığı ise 11 metredir. Yakın kale direği ile kale alanı çizgisi arası 5,5 metre iken kale alanı çizgisi ile ceza alanı çizgisi arası ise 11 metredir. Sahanın boyu ve eninden bahsetmek gerekirse uluslararası yani FIFA'nın kabul ettiği ölçüler, ulusal olarak da Türkiye Futbol Federasyonu'nun kabul ettiği saha ölçüleri olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Uluslararası ölçüler enine 64 metre ile 75 metre aralığında, boyu ise 105 metre ile 120 metre aralığındadır. Ulusal olarak sahanın enine uzunluğu 45 metre ile 90 metre iken boyu ise 90 metre ile 120 metre arasındadır. Kalenin ölçülerini vermek gerekirse enine uzunluğu yani İki direk arası mesafe 7 metre 32 santim iken kalenin yerden yüksekliği ise 2 metre 44 santimdir. Toptan biraz bahsetmek gerekirse topun özelliği deri veya suni deriden olma zorunluluğu vardır. Bunun yanında biz üst klasman maçlarında ve genç maçlarında 5 numaralı top kullanırız. Topun çapı 68 ile 70 santim aralığında, ortalama ağırlık ise 450 gramdır. Bugün ise arkadaşlar dersimizin artık sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.